Hmm. Allah, ne oluyor be? Deprem mi oluyor arkadaşlar? Ne oldu, o ses neydi öyle? Neyse arkadaşlar, herhalde hayal gördüm. Ben uyumaya devam edeceğim. Hmm. Bu ses ne ya? Ev yıkılıyor arkadaşlar. Yemin ederim arkadaşlar, birisi evi yıkıyor. Örümcek çocuk sen mi yapıyorsun yoksa? Ha? Ne yapıyorsunuz eve? Çabuk evimi rahat bırakın. Ne oluyor burada? Olamaz. Baksanıza iş makineleriyle evimi yıkmışlar. Örümcek kız.
Aşkım evimizi yıkıyorlar.
Evet babacığım. Nasıl yıkabilirler? Kim yıkıyor bizim evimizi?
Ben yıkıyorum.
Sen de kimsin?
Ben bu köyün yeni başkanı.
Yeni başkanı mı? Evimi hangisinde yıkarsın he? Senin benim evimi yıkmaya hakkın yok.
Mahkeme kararım var. Bu ev kaçak yapı.
Kaçak yapımı? Hayır, buranın imarı alındı.
Hayır, alınmadı.
Mahkeme kararı mı var?
Evet, mahkeme kararı var ve evini parçalayacağım. Buraya bir tane A V M yapacağım.
A V M yapacaksın.
Aşkım mahkeme kararı varmış.
Evet babacığım. Mahkeme kararı var. Doğru mu bu?
Evet doğru efendim.
Evimi yıkıyorlar he? Yıkıyorsunuz demek ki evimi he? Ulan başkan sen görürsün gününü, sen bekle. Senden bunun hesabını ağır soracağım.
<laughs>
Gelin örümcek kız, örümcek çocuk, gidiyoruz.
Tamam aşkım.
Tamam baba. Bu başkan çok kötü birisi arkadaşlar. O kadar kötü bir başkan ki önceki başkan daha iyiydi.
Evet aşkım ya, bu niye seçildi anlamıyorum.
Evet baba, çok kötü bir insan. Baksanıza güzelim evi yıkıyorlar. Ne suçu vardı size bu evin? Hadi imarı yok, anladım yani, olabilir. Yani kaçak yapmış olabilirim. Niye yıkıyorsunuz? Ne zararı vardı?
Aşkım boş ver ya.
E dışarıda kaldık örümcek kız. Biz şimdi geceyi nerede geçireceğiz? Evet anne. Tarık'ta mı kalsak acaba? Gelin Tarık'ın kapısını çalalım. Tarık, Tarık orada mısın? Açıyorum bir saniye. Ha? Siz ne arıyorsunuz burada?
Tarık evimizi yıktılar.
Evet Tarık abi. Evinizi mi yıkıyorlar? Ne? Evet Tarık, evimizi yıkıyor bu yeni gelen başkan var ya. Nasıl olabilir? Bildiğin dozerle evimize daldı. Evimizi yıkıp yerine A V M yapacakmış.
Evsiz kaldık.
Evsiz mi kaldınız? Bekle bekle, benim çok güzel bir evim var. Nasıl çok güzel bir evim var Tarık? Gelin beni takip edin. Yeni eviniz olana kadar orada kalabilirsiniz. Ciddi misin sen? Evet ciddiyim, beni takip et. Nasıl bir ev peki Tarık? Büyük mü? Çok da büyük değil ama size yeter. Umarım yeter Tarık. Hani nerede? Aha bak, ev burada.
Affedersin Tarık, bu bir kamyonet.
Evet Tarık abi, bu nasıl bir ev? Nasıl bir ev mi? Saçmalamayın be, bu bir ev. Tarık sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Bak kötü şeyler olur ha, bak bize dalga geçme.
Evet Tarık, zaten evimizi kaybettik.
Yo dalga geçmiyor, bildiğin ev bu. Al bak, girebiliyorsun içine. Dur bir bakayım. Ana harbiden de ev. Ya dedim sana. Kamyonetin içinde ev arkadaşlar, baksanıza. Tarık kamyonetin içine ev yapmış.
Ya bu ne kadar saçma bir ev aşkım ya.
Evet baba. İdareten burada kalabiliriz aslında. Ulan Tarık ne kadar boş işler müdürüsün. Ne yapacaksın buradaki evi sen? Acil durumlar için saklıyordum. Acil durumlar için kamyonetin içinde ev saklıyor. Adama bak. Kapısı da açıp kapanabiliyor arkadaşlar. Bakın böyle hırsız korumalı. Oh ne güzel evmiş arkadaşlar. Ben bu eve taşınırım.
Ya aşkım saçmalama.
Ne yapalım örümcek kız? Evimiz mi kaldı? İdareten burada kalırız en azından. Eee nasıl? Beğendin mi? Çok beğendim Tarık, teşekkür ederim. İyi o zaman ben gidiyorum. Size kolay gelsin. Bak yerinde olsaydım o kötü başkan var ya benim evimi yıkan. Evet Tarık. Ha, şu belediye binasında yaşıyor. Ondan intikamımı alırdım. Alacağım zaten Tarık, sen merak etme.
Alacağız.
Tamam hadi ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İşlerim var. Görüşürüz. Ulan Tarık ev diye bize verdiği şeye bak. Kamyonetin içine layık gördü bizi. Ben de sandım evine davet edecek.
Harbiden ya.
Burada şükür babacığım. Evet doğru söylüyorsunuz. Şükür etmek lazım. Şimdi arkadaşlar evimizin içini dizayn edeceğiz. Buraya benim yatağım, örümcek kızın yatağı, bu da örümcek çocuğun yatağı. Şuraya bir tane buzdolabı koyalım arkadaşlar. Buzdolabı iyi olur. Bir tane ocak da ve davlumbaz koyuyoruz arkadaşlar. Burada da yemek pişiririz. Buraya da bir tane dolap koyalım. <laughs> Bilgisayar masası çok önemli arkadaşlar. Ben bilgisayarsız yapamıyorum. İşim bilgisayarda olduğu için buraya o yüzden arkadaşlar bir tane bilgisayar koyacağım. Hem de örümcek çocuk buradan Roblox oynar ve derslere çalışır. Buraya da bir tane sandalye koyalım. Saat, pano.
Aşkım bu ne ya? Burası çok dar.
Evet babacığım çok küçük bir yer. Yapacak bir şey yok örümcek yok örümcek kız, burada kalmak zorundayız. Zaten bir hafta falan burada kalacağız. Daha sonra kendi evimize döneriz. Siz merak etmeyin.
Aşkım o başkanı ne yapacağız? Baksana evimizi yıktı.
Evet baba. Şimdi o başkanın işini bitirmeye gidiyorum. Demek ki bizim evimizi yıkar he? Siz burada kalın, ben onun işini bitireceğim.
Aşkım dikkatli ol.
Evet baba dikkat et. Merak etmeyin, benim başıma bir şey gelmez. Siz bu kamyon evin içinde kalın. Tarık'ın söylediğine göre arkadaşlar başkan bu bir başkanlık binasının içinde kalıyormuş. Şimdi ilk başta güvenlikleri halledeceğim. Merhaba.
Buraya girişiniz yasak.
Girişim yasak mı? Başkanla konuşmak istiyorum.
Hayır, başkanla konuşamazsın.
Konuşamaz mıyım? Hayırdır he? Al bakalım, al bakalım. Olamaz, mermim bitti.
İşini bitireceğim senin.
Bitiremeyeceksin. Al bakalım. İşte bu. İki kalbim kaldı arkadaşlar. Oha çok güçlüler. <gasps> Diğer korumalar da geliyor. Olamaz.
İşini bitirin şunun.
Hayır, olamaz. Arkadaşlar çok güçlüler. Of of. Hepsini halletmem birazcık zaman alacak. Mermim de bitmeden şunların işini bitirmeliyim. Sen de al. Of, mermim bitiyor, olamaz.
Gel buraya.
Olamaz. Allah, iki kalbim kaldı. Vallahi billahi ölüyorum arkadaşlar. Ölmemem lazım. Son bir tane koruma kaldı herhalde. Şurada. Tamam. Bütün korumaların işini bitirdik. Şimdi asansörle arkadaşlar başkanın katına çıkacağım. Çıktım. Herhalde başkan bu katta.
Sen de kimsin?
Ben iş adamıyım. Mehmet Başkan'la konuşmak istiyorum.
Mehmet Başkan'la konuşamazsın. Git buradan çabuk.
Ama ben iş adamıyım yani, konuşmam lazım.
Sana konuşamazsın dedik ya. Git buradan.
Gideyim mi buradan?
Evet git.
Hayır gitmeyeceğim. Alın bakalım. Hadi. Al bakalım. Hadi. Hadi.
İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Mehmet Başkan odası, Mehmet Başkanlık ofisi. Ne yapıyorsun Mehmet Başkan?
Beni nereden buldun? Buraya giremezsin.
Benim evimi yıktın he?
Evet, oraya A V M yapacağım.
Ben şimdi sana A V M'yi yapacağım, bak görürsün gününü.
Hey hey hey, sakin ol, tamam, özür dilerim.
Özür dilemek yetmez Mehmet Başkan. Onu evimi yıkmadan önce düşürecektin. Senin yüzünden kamyonette yaşıyorum şu anda.
Abi vallahi özür dilerim, bilerek yapmadım.
Ne diyorsun ya, ne bilerek yapmaması? Kim böyle koruma moruma geliyor mu? Tamam arkadaşlar, koruma yok. Kapıyı da kapatalım. Hatta kapının önüne bir tane kitaplık koyalım ki arkadaşlar korumalar gelmesin.
Ee, seni akıllı bıdık.
Haha. Şimdi son sözlerini söyle.
Abi lütfen yapma.
Son sözleri abi lütfen yapma oldu. Mehmet Başkan'ın son sözleri. Abi lütfen yapma. <laughs> Abi lütfen yapma dedi adam. Bakalım arkadaşlar, dışarı çıkalım. Oo, köy manzarasına bakın. Başkanlık binası da fenaymış he. Manzarası da iyi arkadaşlar. Baksanıza bizim kamyon ev gözüküyor buradan. Buradan aşağı düşsem ne olur arkadaşlar? <laughs> Ölür müyüm? Hadi deneyelim. Şaka yaptım tabii, denemeyeceğim arkadaşlar öyle bir şey. Baksanıza Mehmet Başkan'ın ofisi. Neyse artık buradan çıkalım arkadaşlar. İntikamımızı da aldık. Şimdi Örümcek Kızın ve Örümcek Çocuğun yanına gideceğim. Örümcek Kız, Örümcek Çocuk, ben geldim.
Aşkım iyi misin?
Evet baba, ne yaptın ona? Ondan intikamımızı aldık. Bizim evimizi yıktı biliyorsunuz ki. Ama gittim ve onun işini bitirdim.
Helal olsun aşkım.
Helal olsun baba. Ne oluyor be? Nasıl bir rüya gördüm ben arkadaşlar? Rüyamda evimi yıkıyorlardı. Kötü bir başkan vardı köyde ve evimizi yıkıyordu. Örümcek kız, örümcek çocuk. Örümcek kız da yatıyor. Örümcek çocuk. Örümcek çocuk da uyuyor arkadaşlar. Nasıl bir rüya gördüm öyle ya arkadaşlar. Benim rüyalarım niye hep böyle maceralı oluyor anlamıyorum. Hakikaten arkadaşlar çok farklı bir rüya gördüm ama güzeldi yani. <laughs> Evimizi yıkıyorlardı. Sadece onu gördüm, o kadar. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Ben bu arada bayağı bir hastayım arkadaşlar. Bu videoda bayağı bir hastaydım. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda geçmiş olsun yazın arkadaşlar. Çok zor video çekiyorum. <laughs> Sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. Sağda ve solda iki tane video var. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.